O Kamil var ya, Kamil.
Ha, kaleciyi.
Ha, kaleci ona yer oldu.
Onun babası da Türk çünkü onun adı yoksa Kamil olmazdı. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Normalde 1000 tane beğeni alan herif 500 bin, 5000 tane yorum aldı yani. Ya oğlum sen Türkiye ne zannediyorsun? Sen kimsin oğlum?
Aynen öyle.
Sen büyüdüğün yer, doğduğun yer aslında o çukur.
İnanılır gibi değil ya.
Ya bak bu Fenerbahçe içinde bak şimdi yorumlara bakıyorum.
Tabii herhalde canım.
O yorumların altında Fenerbahçeler come to Fenerbahçe o lafı söyledi. Ya olur mu? Ben bunu aynısı Kadıköy içinde söylerse bu yorum yapacağım.
Tabii. Aynen öyle.
Tabii doğru.
Aynen öyle.
Bu Türkiye
Aşağılayan bir
Aynen öyle.
aşağılık
hakaret ya.
Sen ülkeme, vatanıma, milletime sen böyle bir şey söyleyemezsin abi.
Türkiye'ye yapılan bir hakaret.
ve arka altında bakıyorum yorumlara Fenerbahçeler yorum yapmış. Come to la, ayıp ya. Oğlum bunu Kadıköy'de de söylese aynı yorum yapacağım. Beşiktaş İnönü'nde de söyle aynı yorum yapacağım.
Biz zaten bir bütün olmayı başaramadığımız için ne yazık ki.
Atatürk stadı yaptınız değil mi? Şimdi oraya bu adam gelse bu lafı söylese ne olacak?
Tabii.
Doğru.
Aynen öyle abi.
O yüzden
Bütün olamıyoruz ama çok iş şeye geldiğinde bütün oluyoruz ya.
diğer antrenörü de hocaları ne Jacob mu?
Ha, şey demiş.
Jacob Saat var ya onlara.
Ne bir puan ne iyisi demiş. Ben galibiyeti kaçırdım falan demiş.
Evet.
Ha Jacob ilk 20 dakikada maç 5-0 olacaktı. Sen ne anlatıyorsun? Biz iyiyiz de. Kardeşim kusura bakma da biz kupayı Kopenhag'da kaldırdık. Akıllı ol yani. İki not aldım. Normalde Galatasaray'ı konuşmak istiyorum ama şu an benim Galatasaray konuşacak bir şey yok abi. Bu kadar karaktersiz insanlar olduğu sürece futbol, Avrupa futbolunda. Ben bunları Avrupalı görmüyorum zaten yani bu. Ya Jacob sana bir gün Beşiktaş'tan Fenerbahçe'den teklif gelse yürüyerek gelirsin, uçağa da binmezsin.
Koşarak gelirsin. Tabii tabii. Tabii tabii, aynen öyle.
Ne anlatıyorsun abi?
Saçma.
Kopenhag bizim evimiz kardeşim. Biz orada evimiz gibi hissediyoruz. Sen ne anlatıyorsun ya? Ya dua etsin ya o vuruşlar, Kerem'in vuruşları, Icardi'nin vuruşları. Yani direkler.
Direkler.
Ama tabii vuruşlar daha kalite. Bu oyun Şampiyonlar Ligi'ne bunları atacaksın abi. Şimdi pozisyonlar çok net pozisyonlar. Yani bunu Şampiyonlar
Çok net.
Tabii.
Ligi'ne 4 tane 5 tane net pozisyon yakalamak. Yani bir de ya dedim mi kafada maçı 3-0 yapacaksın, rahat rahat maç izleyeceksin.
Tabii.
Ama 30'dan sonra yani Galatasaray'ın daha fiziksel olarak tam hazır değil. Çünkü sürekli farklı oyuncular oynuyor ya. Bak Kopenhag pas yapınca tık tık tık.
Tabii.
Galatasaray ne yaptı? Hurra oraya saldır.
Daha organik.
Ha topun peşinde koş. Ya pozisyonunu al. Bekle.
Bekle değil mi?
Sabırlı oyun göster.
Tabii.
Yani hiçbir şey yap. Çok çabuk atak atak atak. Her top hücum olmaz ki. Kerem'e aldığı her topu Icardi'ye atmaya çalışıyor.
Tabii.
Icardi makine değil ki her topun defansın arkasına koşu yapsın.